Sırada sevgi ve çaresizlik dolu bir haberimiz var. Hakkari'den otlatmaya çıkan inek yanlışlıkla girdiği bataklıkta çamura saplandı. Hala da orada duruyor. Düşünün şu dakikada, dünden beri. Yani hayvan 2 gündür o çamurun içinde yaşamaya çalışıyor. Sahibi de yanında. Sarı kızını bir an bile yalnız bırakmıyor. Çaresizlik içinde uzanacak bir yardım elini bekliyor. TGRT Ana Haber olarak söyleyelim. Hakkari'deki şu güzel insanıma ne olur destek çıkın.
Bataklığa sadece sarı kız saplanmadı. Mehmet amca da saplandı. Umudu, geleceği sazlığın ortasında çamurdan çıkamayınca o da kendini bataklığa bıraktı. Mehmet Emin Atasoy, Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı Dedeler köyünde yaşıyor. İneği nehir sazlığı yakınlarında otlanırken bataklığa saplandı. Onu korumak için geceyi yanında geçirdi. Sabah köyden yardıma geldiler.
Amcamızı merak ettik, baktık gelmedi. Biz de geldik, baktık amcam nehirde ineğiyle oturmuş, ineği bataklığa saplamış. Bir türlü çıkartamadık. Ne ettik etmedik, amcayı eve götürmedik. İneğim çıkmadan ben gelemem dedi.
Sarı kızı muşambanın üzerine alan köylüler onu çekmeye çalıştılar. Sazlık alanda suyun içinde onu çekmek zor oldu. Bir yanda su, diğer yanda çamur kurtarma çalışmalarını güçleştirdi. Sarı kızın bu zorlu mücadelede gücü kalmadı. Bıraktı kendini sazlığın içine. Sarı kız kendini bıraktı ama Mehmet amca onu bırakmadı.
Dışarı.
Gündüz gece oldu, o sazlığın ortasında ikisi baş başa kaldı. Onunla konuştu, sevdi, okşadı. İneğinin çaresizliğini onunla yaşadı.
İneği almış 10 milyar, 10 milyara. Şimdi kessek kasaplar 1 milyara götürecek. Yazıktır adama. 10 çocuğu var. Geçimi bu ineğiyle sağlıyor.
Kala kaldı öyle, ağladı ama kimseye göstermedi gözyaşını. Sarı kızın ve dolayısıyla Mehmet amcanın o bataklıktan kurtarılması için yardım gerekiyordu. Yoksa Mehmet amca o bataklıkta geleceğini, umudunu bırakacaktı.